Evet, sıradaki konuğumuz dermatoloji dünyasından. Dermatoloji uzmanı Doktor Süleyman İzzet Karahan bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, önemli bir dosyayı yine açmak istiyoruz. Yazılı görsel basında en çok konuşulan ve durmadan hakkında yorumlar yapılan kolajen dosyasını açmak istiyoruz. Ee, son yıllarda e, hak verir misiniz bilmiyorum. Ee, en çok konuşulan ve e, değişik formlarıyla e, sağlık gündeminde yer alan bir başlık. İçilebilir kolajenler, sürülebilirler, enjekte edilebilirler, e, krem formu, solüsyon formu. Kolajen nedir hocam?
Kolajen vücudumuzda en fazla bulunan proteinlerden bir tanesidir. Kemik, kas ve cilt altı dokumuzun temel yapı taşlarından birini oluşturur. Konu güzelliğe gelince tabii ki en popüler olduğu konu da deriyle, deri oluyor kolajenin.
Hangi şartlarda ve durumlarda bu uygulamaları, bu teknikleri e, dokuya kazandırmak gerekiyor? Yani herkese illa, ya zaten kolajen varsa niye takviye ediyoruz?
Belli bir yaştan sonra vücudumuzdaki kolajen azalıyor. Yaşla beraber vücudumuz ürettiği bir kolajen ve yıkıldığı bir kolajen var. Belli bir yaştan sonra yıkım artıyor, yapım azalıyor. E bu da dışarıdan bize ta- takviye ihtiyacını doğuruyor.
Yani en önemli özellik yıkımın artması, yerine konulmanın azalması.
Azalması. Aynen öyle.
O zaman biz dışarıdan veriyoruz.
Dışarıdan takviye şeklinde vermek gerekiyor. Ee, içilebilir şekilde ya da enjekte edilebilir şekilde kolajen vücuda verilebilir. İçilebilir şekilde verilen kolajenin büyük, büyük bir kısmı bağırsaklarda parçalanıyor ve bunların en küçük peptit halinde ya da aminoasitler halinde vücudumuza alıyoruz. Ancak enjekte edilebilir kolajenlerde bu molekülleri ham maddesini direkt cilt altına veriyoruz. Ve tabii ki bu bağlamda biyoyararlanımı ve etkisi en fazla enjeksiyon şeklindeki uygulamalar oluyor.
Enjeksiyonel e, yöntemlerle dokuya verilen kolajen, dokuya ulaştırılan kolajen özelliği nedir hocam?
Cilt altına verilen kolajen ciltte e, parlaklık sağlıyor, skarları açıyor e, ve bir miktar lifting sağlıyor. Yani cildimize dokununca elimize gelen gevşekleri bu kolajen enjeksiyonlarıyla daha sıkı ve daha iyi bir hale geliyor.
Yani azalmaların tersi artmalarla kendini gösteriyor.
Aynen öyle. Hani bir şekilde cildimizdeki cilt altı e, kolajeni, yani do- doku kalitesini kronolojik olarak geriye sarıyor diyebiliriz.
Peki bunu nasıl uyguluyoruz hocam?
Cilt altına e, enjeksiyonlarla, minik iğnelerle cilt altına veriyoruz. Yaklaşık bir on on beş dakika süren bir işlem ve işlemden sonra günlük hayatınıza direkt devam edebiliyorsunuz. Hani bir öğle arasında bile gelip işlem yaptırıp direkt hayatınıza dönebilirsiniz.
Peki e, biz bu elde ettiğimiz sonuçların daha da e, fazlasını almak e, istiyor isek veya ihtiyaç, hastanın ihtiyacı Daha fazla ise kombine edebilme şanslısı var mıdır başka teknolojilerle, başka cihazlarla teknoloji e, e, olarak bunları birleştirebilme şansımız var mı?
Altın iğne, fraksiyonel lazer ya da çeşitli mezoterapi ürünleriyle, dolgularla, botokslarla aslında her şeyle e, bu kolajenleri kombine edebiliriz. E, kombinasyonda tabii ki elimiz daha güçlü ve daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. Yani atıyorum mesela bir fraksiyonel lazerle cildi hasarladıktan sonra üzerine kolajen yapmak cildin daha kaliteli ve daha iyi üretilmesine olanak sağlar.
Peki hocam, e, dokulara kolajeni kazandırdınız. İyileşmeyi ne zaman görmeye başlarız?
Kolajen aşısının geri dönüşleri e, genelde iki hafta sonra e, ya da iki seans arasında da direkt görülebiliyor. Yani seans yapıldıktan yaklaşık iki hafta sonra ciltte parlaklığı, nemi ve o ışıl ışıl görünümü kolajen aşısından sonra görebiliyoruz.
Hocam şimdi yüzünüzden bahsediyorsunuz. Yüzde çok fazla e, alanlar var. Örneğin boyun bölgesi var. Örneğin göz altı bölgesi var. Üst dudakta kırışıklıkların e, farklı bir biçimde olduğu dudak çevresi var. Yüzün her bölgesinde, her noktada cildin kalınlığı birbirinden farklı. Bu bahsettiğiniz teknik, e, bu materyaller her yerde kullanılabilme özelliğine sahip mi?
Cilt altı kolajen her yerde var ve bu kaybı her yerde yine tekrar yerine koyabiliriz. O yüzden gözaltı olsun, dudak çevresi olsun, boyun olsun, vücudun her bölgesinde, yüzün her bölgesinde güvenle uyguladığımız yerler. Bunun dışında dekolte bölgesi, el sırtı bölgesi gibi yerlerde de kolajen kullanabiliriz.
Akne e, gençlik yıllarında e, başa gelen işlerden bir tanesi. İlerleyen yaşlarda da akneye yakalanan hastalarımız var ama daha çok ergenlik çağında, gençlik yıllarında e, karşılaştığımız bir e, patogenez. E, akne tedavisi devam ederken dokuları akneden dolayı hasar görmüş genç bireylerde iyileştirmek için kolajen kullanma şansı var mı peki?
Ee, akne tedavisinde eğer akne, e, akne lezyonları kistikse ve iz bırakmaya meyilli ise tedavi alsa da almasa da onlar iz, yani iz bırakacaktır. Ve hani bu hasarı minimuma indirmek için yine akne tedavisi sırasında da e, bu, bu tarz mezoterapiler yapılabilir. Ki daha sonraki tedavi, tedavi ek olarak, hani non-medikal tedavi ek olarak daha az iz bırakması için yine bu yöntemler uygulanabilir.
Yani mevcut tedaviye ek olarak.
Hatta yeni çalışmalarda enerji bazlı cihazların da tedavi alsın almasın akne tedavisi sırasında e, kombine olarak uygulanabileceği yönünde.
Hocam ülkemizde çok fazla e, iklim çeşitliliği var. Bir bölgede denize giriliyorken bir bölgede e, kayak yapılabiliyor. Dağlık veya soğuk iklimin e, hüküm sürdüğü alanlar var. Yani güneşin etkisi her bölgede, yörede aynı değil.
E, kolajen te, e, replasmanı tedavisi, bu bahsettiğiniz kolajen takviye tedavisi güneşin varlığıyla yokluğuyla farklılık gösteriyor mu?
E, dört mevsim yapılabilen bir uygulama. O yüzden e, yaz olsun, kış olsun, güneş olsun, dağ olsun, deniz olsun her yerde her, her zaman uygulanabiliyor uygulama.
Kullanılabilmektedir. Hocam çok teşekkür ederiz. Bize e, konu hakkında çok fazla gelen, soru gelen bölüm kolajenle ilgili aklımıza takılan izleyicilerimizden gelen soruları yanıtladınız. Çok teşekkür ederiz bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Evet efendim, Sağlık Gündemi tüm hızıyla devam ediyor.